Merhaba arkadaşlar. Abi Çeşmi isimli şiir kitabımdan gazel olan Lal Olur şiirimi sizlere okuyorum. Simsiyah gözler değil, kahvemsi gözler baktı candan. Sesle ben gelsem, senin gözler ilaç, ağlatma kandan. Anladım sensiz, bir pareymiş gönül başım kesersen. Istırap çekmiş beden, sevgin dilinden coştu bilsen. Çölde kalmış sevgi, çağlar sel olup aksa hancım. Bekledikten sonra gelmez, kutlu etmiş dinse sancım. Lal olur diller, konuşmaz, aşka gam vurmak gerekmez. Söylemez dil, sussa haller, ağlayan gönlüm ezilmez. Gel be aşksız, durma sen, Aşık Hasani, sel akar yaş. Sen de açmış sevgi, Mahzuni Şerif gelsen eğer baş.